Ticarette her şehirde önemli noktalardan birisi biliyoruz ki ticaret odalarıdır. Şimdi de Bursa Ticaret ve Sanayi Odası 70. Meslek Komitesi E-Ticaret Başkanı Sayın Barış Sülün geliyor. Hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Ticaretin neresindesiniz diye sorarsanız, ben satıcı tarafındayım Barış olarak. Ama diğer bir tarafımızda yeni aldığımız görevle BTSO'da oluşturulan komitenin içerisinde yer alıyoruz. Bu komite ne iş yapar diye baktığımızda şöyle özetleyebilirim. Birincisi, yaptığımız işe yönelik olarak sektör sektör baktığımızda bir işletme kodumuz var. Yani vergi dairesi vesaire tarafında bir NACE işletme kodumuz var. Bu 47 91 14 diye geçen, yani posta, televizyon, perakende veya internet yoluyla yapılan ticaretin genel kavramı. Bu meslek kodunun içerisinde olan şirketler Bursa Ticaret Sanayi Odası ve Türkiye'deki bütün ticaret sanayi odalarında 300, yanlış hatırlamıyorsam 300'lü rakamlara ulaştığında komiteleştirilebiliyor. Birçok şehirde bu rakamlar yakalanmış olabilir, yakalanmamış olabilir. Ancak Bursa'da Ticaret Sanayi Odamızın öncülüğünde bu komiteye kuruldu. Türkiye'de şu anda bu komiteden 2 tane var. Komitemiz ne iş yapar diye baktığımızda şöyle bir işleyişimiz var. Örneğin şu an hepimizin yeni yeni böyle yaşamaya başladığı regülasyonlar var. E-Ticaret Kanunu ile ilgili. Bunlarla ilgili görüş talepleri geliyor bize. Bunun haricinde çeşitli firmaların incelenmelerinden ötürü bilirkişi olarak bizlerden görüş isteniyor. Ve çeşitli firmalarımızda yaşamış oldukları sıkıntılar ya da ihtiyaçları doğrultusunda bizlerden bazı şeyler talep edebiliyor. Şimdi normal şartlarda baktığımızda beni kendimi firma olarak ayırdığımda ulaşması zor olan yerlere bu düşüncelerimizi ilettiğimiz zaman komite aracılığıyla ulaşmamız ve komitelerin görüşmeleri aracılığıyla sonuçlar elde etmemiz daha sağlam, daha doğru ve daha genel oluyor. Yani burada kaç kişi şu anda satıcı kimliğiyle aramızda yer alıyor? Baktığımız zaman eticaret dediğimizde sadece bir ürün satmayı kapsamıyoruz. Burada hizmet satabilirsiniz, internet üzerinden yaptığımız birçok faaliyeti. Şimdi şöyle düşünün, Örnek verelim. Bir mağazacılığımız var. İnternet üzerinden market işletmesi yapıyoruz. Ancak bu meslek koduna dahil değiliz. Şimdi dahil olmadığınızda bizim faaliyetlerimizden birincisi haberdar olmuyorsunuz. İkincisi devletin yeni koymuş olduğu eihracat teşvikleri ve KOSGEB'in e-ticaretle ilgili olan faaliyetlerinde proje oluşturduğunuzda müracaat da edemiyorsunuz. Haliyle öncelikli olarak işletmelerinizde, yani e-ticareti tamamen bu alanda yapacaksanız ya da faaliyetinizin içerisinde varsa öncelikli olarak bu meslek kodunu incelemenizi, araştırmanızı ve buna dahil olmanızı tavsiye ederim. Sektörde tabii ki birçok sorun yaşanıyor. Aslına bakarsanız daha yeni yeni sektör diyebiliyoruz. Çünkü daha öncesinden bize internetçi diyorlardı. Sonra e-ticaretçi demeye başladılar. Kendimden biliyorum çünkü şöyle bir kısa bir anımı anlatayım. Ben 2008 yıllarında hani buralar dutlukken dedikleri zamanlarda e-ticaret yapmaya çalışıyordum. Herkes için hayal, benim kendi annem babam için bile bir meslek kabul edilmiyordu. Biz o zaman yapmaya çalışıyorduk bir şeyler. Bir gün ben bir yere gittim, ürün istiyorum, kimse bana cevap vermiyor. Yani girdiğim mağazada kimse bana cevap vermiyordu. Ben de en son dedim ki hepsini alıyorum. Nasıl yani dediler. Dedim mağazada şu an ne görünüyorsa hepsini alıyorum. Sonra bir sonraki gittiğimde dediler ki Barış Bey. Dedim şimdi bey olduk. O yüzden de artık bize internetçi demiyorlar, e-ticaretçi diyorlar. Bence genel olarak bu sektör için söylüyorum, insanları cesaretlendirmeye ve bu şekilde işbirlikleri yapmaya ihtiyacımız var. 12'de bunlardan bir tanesi. Bizim ana problemimiz bir network oluşturamamak ve bu işi konuşamamak üzerine. Çünkü herkes kendi başına bir medeniyet bizde. Çünkü biraz böyle ne yaptığımız bilinmesin, ne yaptığımız görünmesinlerdeydik ama artık onun hiç kimseye bir faydası yok. Hele e-ihracata düşüyorsak büyük işbirliklerine ihtiyacımız var. Bunu konuşabiliyor olmaya ihtiyacımız var. Konuşmak hiçbir şeye yaramasa da insanı rahatlatır. Ben en azından öyle düşünüyorum. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ederim. Şunu unutmayın, e-ticaret göze girmeye çalışanların değil, göze alabilenlerin yapabildiği bir iştir. Hepinize teşekkür ediyorum.